Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Ee, bugün sizlere aslında video çekmeyecektim ama çok hoşuma gitti. Şimdi Afşin tarafına doğru gidiyorum. Ee, rekor yakıt tüketimiyle gidiyorum şu an mesela. Hani baktığınız zaman ortalamayı sıfırlamıştım. beş kilometre falan oldu herhalde. üç nokta dört ortalama gösteriyor. Bakalım kaç kilometreyle gideceğiz? Ortalama yakıt tüketimi ne kadar olacak? sekiz kilometre olmuş sıfırlayalım mesela. Afşin yaklaşık yirmi beş kilometre falan. Hani çok sakin gidiyorum. Dedim bir video çekeyim. Hani kısa olabilir video. Dedim sizlere Fluence'de rekor yakıt tüketimi denemiş gibi olacağım aslında biraz da. Bakalım Afşin'e kaç kilometre ortalamayla gideceğiz. Onu çok merak ettim şu an mesela. üç buçuk gösteriyor. Ee, hıza hiç kafanız takılmasın. Yani şu an tüplü arabaymış gibi sanki yokuşlarda araç çekmiyormuş gibi kullanıyorum. Yani şu gördüğünüz ekranı geçirmemeye çalışıyorum. sekiz kilometredir. Sakin sakin gidiyorum. Klimayı falan da kapattım. Ortalama yakıt tüketimi ne kadar olacak? Hep beraber görelim arkadaşlar. Acaba kaça kadar düşüreceğiz? Ben sizlere tekrardan ileride görüntü açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelmek üzereyim şu anda. Ee, on beş kilometre mesafe olmuş. Hızımı bayağı düşürdüm. Ee, yakıt tüketimine iyice odaklandığım için. Ee, baktığınız zaman bin kırk kilometre yakıt gösteriyor. Ortalamamız üç nokta bir. Ee, yarım litre mazot tüketmiş olarak gösteriyor ki ben bunu birçok kez denemiştim. Ee, aşağı yukarı aynı gösteriyor. Yani biraz az yakmış da olabilir, fazla da yakmış olabilir. Hani baktığınız zaman çok oynamıyor. Hani sıfır nokta üç litre belki oynamıştır. Hani baktığınız zaman. Ee, ama şu anda gerçekten hani Fluence'de rekor yakıt tüketimi yapmış olabilirim. Hani üç nokta bir ortalama. Zaten Afşin'e de gelmiş. Az kaldı Afşin'e de. Ee, gördüğünüz yer Afşin. Şu dağın arkası Afşin. Abdullah'ın eski arabası bu arada şu da. Yolda gidiyor. İbrahim ise bilmiyorum ama İbrahim değildir büyük ihtimal. Babası falan da olabilir. Hani baktığınız zaman gerçekten şu anda rekor yakıt tüketimi yapmış olabilirim. Ee, üç nokta bir ortalamamız var. Şu an Fluence'de rekor yakıt tüketimi deniyoruz ama zaten onun için çıkmıştım. Hani ne kadar düşürebilirim diye çıkmıştım. Bir de dönüş yolunda deneyeceğim. Dönüş Elbistan'a döneceğim. Ee, elli kilometrede ne kadara düşürmüş olabiliriz onu test etmiş olacağız. Ee, ben size ilerleyen zamanlarda tekrardan video açarım. Arkadaşlar şu anda dönüş yolundayım. Ee, bakalım ne kadar gitmişiz. yirmi altı kilometre olmuş geçilen mesafe. Tabii kısa menzil olduğu için yakıtı biraz mazur görün. Ee, kalan yakıt bin yüz elli kilometre gösteriyor. Ee, baktığınız zaman üç nokta sıfır ortalamamız var. Ee, çok sakin gidiyorum bu arada, hiç yani doksanı daha geçmedim. O da rampa aşağı giderken doksanla gidiyordum. Ee, baktığınız zaman büyük ihtimal Elbistan'a üç ortalamayla gireceğiz. Çünkü büyük ihtimal bu üç bire çıkar, ondan sonra üç sıfıra tekrar düşecek gibime geliyor. Şu an Türkiye'de Fluence'in rekor yakıt tüketimini ben kırmış olarak görüyorum. Çünkü daha fazla düşüreni hiç görmedim. Hani uzun yolda bunun aşağısına düşüreni daha hiç görmedim. E, baktığınız zaman. Sizlerden bir ricam, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek. E, bu videoyu çekmek istediğim aslında bir araba var. E, Passat B sekizde denemek istiyorum aslında bunu. Afşin yoluna giderken. Ne kadar yakıt tüketimi gösterecek, ne kadar düşürebileceğiz, onu denemek isterim aslında Abdullah'ın arabasıyla. Zaten Elbistan'a gelmiş bulunmaktayız. Yani az üç dört kilometre yolumuz kaldı. Sizlere yakıt tüketimini tekrardan açayım. Şöyle göstereyim. bin yüz doksan kilometre menzil. iki nokta dokuz ortalama gösteriyor baktığınız zaman. Millet deli deli de gidiyor şimdi. Arada da sol şeride bakmam gerekiyor. iki nokta dokuz ortalama, bu tahmini üç sıfır maksimum olur. Demek ki yani bu videoda şunu çıkartmamız gerekiyor. Sakin kullanırsanız bu araba yaklaşık üç litre civarı bir yakıt tüketimi gösteriyor. Ama onu da gerçekten sakin kullanmanız gerekiyor. Hani çok sabırlı olmanız lazım. Ben o kadar sabredemedim ama yani sabretmiş olmanız lazım. Normalde bu kadar sabırlı değilim. Hani yüz on yüz yirmi giderim. Zaten yüz on yüz yirmi gitsek de yakacağı beş litre falan yakar yani ortalama baktığınız zaman. Sizlere böyle bir video çekmek istedim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.